Evet. Çocuklar, buzlama var mı? Gel. Şino. Yiyecekler az yapıyor. Buzlamamış da. Çocuklar, hep kaka yapmış içtir. Selamünaleyküm dostlar. Hepiniz yepyeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar sabah kalktık. Güzelce koyunlarımıza bakacağız. Her zaman yaptığımız rutin işler. Başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Koyunumuz da şöyle gösterelim. Bayağı bir ağırlaştı. Yürürken falan yürümesine falan her şeyine dikkat etmeye başladı. Ben şunun suyunu değiştireyim şimdi. Nazlı yine dikene takılmış. Araba. Dostlar şöyle şu kalan samanları yemiyorlar ama ben yine de bunları afora biriktireceğim. Belki kış olduğunda, kar daha çok yağdığında falan yerler diye bunu ziyan etmek istemiyorum. Altlarına da atmak istemiyorum. Ola ki yemezlerse öyle altlarına atarız ya da koyunumuz kuzu yaptığı zaman inşallah o zaman altına atacağız. Sabırsızlıkla kuzulamasını bekliyoruz. Hemen geliyorlar yem dilli. Hadi çocuklar, samanınız geldi. İştir hanım. Hanım çıktı. Fazla vermiyorum, fazlası yemeyelim ya.
Arkadaşlar yem falan verdik ama pardon samanını döktük. Yem vereceğiz ama bunları otlasın diye biraz dışarıda tuttum. Herhalde şöyle göster onları. Herhalde otlamayacaklar. Sürekli benden yem bekliyorlar. Şimdi beni yem versin diye bakıyorlar. Mecbur yem vereceğiz. Şimdi o samanı verdim ya, kokladılar samanı falan. Samanın üzerinde yem olmadığını öğrenince ota sarıldılar. Bakın o yeni aldığımız buzacı koyunumuz da güzel güzel otluyor işte. Arkadaşlar umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Abone olarak da bize destek vermeyi unutmayın. Bugün kameranın arkasında eşim var. Sağ olsun videoları çekerken bana yardımcı oluyor. Böyle koyunlarımızı çıkardık. Böyle otlatıyoruz. Havalar biraz daha düzelince, şöyle soğuk biraz daha kırılınca arkadaşlar şu an buralarda otlatıyorum. Çünkü buralar kuru toprak. Biraz daha sert, altı taş buranın. O yüzden çamur değil. Hayvanlar rahat otlayabiliyorlar. Yukarıdaki otlak yerlerimize çıkartacağız ama tarlalarımıza. Orada da çok çamur olduğu için hayvanların ayakları batıyor. Hem de ot eziliyor. Gerek yok arkadaşlar. Biraz daha havalar kurusun dostlarım. Ondan sonra hep beraber güzel güzel orada koyunlarımızı otlatırız. Çayımızı yaparız. Yemekler yaparım size. Size oradan güzel videolar çekerim. Bu arada da arkadaşlar şimdi haberlerde izledim. Enkaz altından bir kişi 35 yaşında bir kardeşimiz daha çıkarıldı. Güzel haberler az da olsa geliyor yani. İnşallah daha güzel haberler gelir. Daha fazla canlara ulaşılır. Daha fazla canlar kurtulur. Bu yüzden moralimiz çok bozuk. Üzgünüz ama Allah'tan gelene de yapacak hiçbir şey yok. Yani Allah oradaki kardeşlerimize, kurtulanlara acil şifalar, sabırlıklar dilesin. Yani gerçekten diyecek bir şey de bulamıyoruz. Elimizden gelen yardımı da yapıyoruz dostlar. Yapmaya da devam edeceğiz. Herkes elini vicdanına koyup gerçekten depremzedelerimizin yanında olması lazım. Gerçi bizim Türk halkı hiçbir zaman Müslüman Müslüman kardeşini yalnız bırakmaz. Allah'a şükür o konuda sıkıntımız yok. İnşallah Rabbim bizi daha yani sakınsın inşallah, ne diyeyim ya. Gerçekten çok üzgünüz yani. Rabbim inşallah acısı orada kalır. Daha fazlasından bizi esirger. Yani dualarımız hep bu yönde.
Dostlar koçumuz da şuraya dikene takıldı bakın. Tüyleri fazla ya bunların. Bak bak.
İş.
Diken canını yakıyor. Ben de kurtarayım. Fazla dur oğlum. Dur. Ay. Dur lan. Sakin ol. Dur. İleri gitme. İleri gideceğim ha. Canı yanıyor bak.
Hı hı.
Bir de otlamayı da bırak be.
İş.
Ortaya dikenler ne biçim. Dur. Bu tarafa gelme. Tüyleri fazla ya arkadaşlar. Buralarda şöyle diken var. Ot motoruyla biz buraları biçtik ama yine de dikenler uzuyor. Koyunlarımızda da fazla tüy olduğu için dolanıyorlar. Şöyle çoban sopamı da alayım ben. Şöyle biraz otlattıktan sonra şimdi önlerine yem vereceğim. Öyle de günümüzü bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sabah yemlemesi. Evet arkadaşlar, bazı dostlarımız var. Koyunlarına neyle bakıyorsun diye. Kispe ısıtıyoruz arkadaşlar. Arpa kırması var. Bir de besi yemi. Elimizde olan yemler bunlar. Bakın nasıl deli oluyorlar yem için. Hayır hayır. Eyvah. Gelin çocuklar. Gelin arkadaşlar, şimdi size bu kispe yemini nasıl elde ediyoruz? 3-5 tasla ne kadar fazla el yem ediyoruz? Onu da diyemedim. Ne kadar fazla bir yem elde ediyoruz onu göstereceğim size. Islama sistemiyle. Hadi yapalım. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim kispemize. Küspemiz böyle burada. Şöyle katı ve sert bir şekilde. Şimdi burada şundan tam 5 kapak var. Küçük bu evde ayran taslarımız vardı eski. Eski evde kalmış bu. Ben onu burada yem tası yaptım. Böyle alternatifleri de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu buraya döküyoruz. İçeride görünmüyor. Karanlık düşüyor da dışarıda siz de görebilin net güzel bir şekilde diye dışarı çıkardım. Şimdi ben şu kovanın içine su dolduracağım. Bir kova suyla şununla en az 4-5 kova yem elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim.
Evet dostlar, suyumuzu getirdik. Şöyle soğuk su bu. İsteyen sıcak su da kullanabilir. Ben soğuk su tercih ediyorum. Çünkü bir şey fark etmiyor. Sıcak suyla da denedim de. Bakın arkadaşlar, bu şimdi şöyle şuraya kadar yemleşecek. Güzel bir yem olacak. Zaten sonrasında ben size gösterdim. Şöyle şurada var. Şöyle şu şekilde oluyor bakın arkadaşlar. Ben şimdi bunu içeri taşıyayım. Bir saat içinde yemimiz olmuş olur zaten. Haydi. Tamam mı? Şunun rengi çok güzel ya. Kafası kıpkırmızı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İnşallah sizi sıkmamışımdır. Umarım videomu beğenirsiniz. Daha güzel, daha dolu köy videoları inşallah gelecek. Daha şu kötü zamanları atlattıktan sonra daha eğlenceli, daha böyle hareketli güzel videolar çekeceğiz inşallah. Sizin de hoşunuza gidebilecek bir şekilde. Eşime de kamera arkasından buradan teşekkür ediyorum. Bu sabah erken kalkıp tatil gününde bana yardım ettiği için. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza da şuralardan bir yerden abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.